Öncelikle ben Kahramanmaraş'ta meydana gelen altı Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarında başsağlığı dileklerimi ileterekten konuşmama başlamak istiyorum. Değerli dava arkadaşlarım, toplantımıza katılan dostlarım, abilerim, kardeşlerim ve çok kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biliyorsunuz ben uzun yıllardan beri bu partide görev yaptım çeşitli kademelerde. O yüzden ben bu partiyi hep evim olarak gördüm. Hepimizin evi olarak görüyorum. Ve hepinize evinize hoş geldiniz diyorum öncelikle. Ben diyorum ki artık Kahramanmaraş hak ettiğini alacak diyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olaraktan bunun sözünü şimdiden veriyorum herkese. Ee, şu anda şehrimizin daha hızlı, daha yüksek, daha güçlü bir yönetim vizyonuna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bizim acelemiz olduğunu ve tüm bileşenleriyle Kahramanmaraş'ta bir sinerji yaratacağımıza inanıyorum. Bu kadim şehri ve insanını hep birlikte ayağa kaldıracağımıza, bu büyük yıkımdan büyük bir mucize çıkaracağımıza yürekten inanıyorum. Tarihsel ve kültürel mirasımızı koruyacağız ve gelecek nesillere sürdürülebilir bir kent mirası bırakacağız. Bütün bunları yaparken enerji kaynağımız genç dimalarımız olacak. <clears throat> Bu şehrin ben evladıyım ve bu şehir benim memleketim. Yetki ve sorumluluk almaya geldim. Şehrin her sorunu üzerine uzun süre düşünülmüş çözümlerim var. İnşallah seçildiğimiz takdirde, aday gösterildiğimiz takdirde en güzel şekilde bu uygulamaları gündeme getireceğiz ve hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz. Dua ve desteklerinizle yoldayız. Yolda kalacağız ve birlikte başaracağız diyorum. Başta partimizin tüm kıymetli üyeleri ve siz değerli basın mensupları ve dostlarım, akrabalarım, arkadaşlarım olmak üzere Kahramanmaraş kamuoyuna bu göreve hazır olduğumu saygıyla bildiriyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Başkanım.
İlk başvurumu başkanım.
Evet.
Evet.
Siftah Sayın Büyükdereli'den.
Bismillah. <laughs> Bereket Allah'tan.
Bereket Allah'tan.
<laughs> Başlığı da buldun ha bu arada. <laughs>
Biz de evraklar tamammış. Şu şekilde alındı belgemizi takdim edelim.
Evet.
Allah hayırlı mübarek eylesin.
Amin.
Allah müşterimizi çok eylesin.
Amin.
Amin, amin. Lazım. <laughs>
Gazze bizi bekliyor.
Aynen.
Allah hayırlı eylesin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Var olun.
Abi de şöyle.